Merhaba arkadaşlar. Lan ne oluyor? Merhabalar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte bir türlü oyunu beceremeyen bir beceriksizle sizinle beraberim. Bu köpek balığının olduğu yer nereden? Oraya vana mı takacağız lan acaba? Bir yukarı çıkayım. Kutu lazım bana. Kutu kutu. Kutu kutu pense yardım yerse. Al. Bir tane daha toplayacağız. Bir tane daha toplamamız lazım. Heh. Şimdi götürün de böyle sikeyim senin. Bekle. Bekle lan sen, bekle bekle. Bekle sen, bakacağız. Böyle toplu bir ortamda bakacağız. Yukarı mı çıkma? Piç, yukarı çıkma. Ya sen ne ay birisin ya. Köpek ölmüş vah vah vah. Hello'yu sikmiş vah vah vah. Köpek ölmüş vah vah vah. Hello göt gitmiş vah vah vah. Al bunu. Aa, gördüm lan ben orayı. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Oradan da toplayacağız. Bunu gece yapmamız lazım derken bu nasıl bir bak anasını satayım. Alta koy. Şimdi git bir tane daha bul. Heh, burası. Bir tane daha bundan al. Bir tane daha bundan al. Git hemen. Onun için artık daha da yukarı çıkabiliriz diye düşünüyorum. Siktir git. Ben bir yakalanayım ya. Kutu bulmam lazım benim. Kutu kutu. Şurada olabilir lan aslında. Siktirikten oğlum önüne. Önüne bak. Aa, şu yukarıdan yapsam.
Vay put Perez. Şunu yukarıdan yapsam. Yukarı mı çıktın lan? Götoş. Ha, oradasın sen. Hayır. Evet, oradan gidecekmişiz. Kafamı sikeyim. Al şunu lan. Fırlat. Hayır, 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 hayır. Yanlış şeyi fırlattım. Aşağı inip bunu almam lazım. Köpek ölmüş vah vah vah. Hello, hello da sikmiş ya ya ya. Nerede o piç? Şurada. Buraya geliyor. Spiderman, Spiderman. Orospu çocuğu hello neighbor. Ya bak damn. Video başladı mı lan? He, başlamışım. Götürün dibini sikeyim ben senin. Tamam mı? Göt. Al şunu. Al şunu. Al bunu. Ya siktir git, siktir git. Siktir git. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Tamam, yeter bu kadar. Ya hay. Şansına. Köpek ölmüş vah vah vah. Karga da sikmiş ha ha ha. Ya oğlum. Travma geçireceğim bak. Köpek ölmüş vah vah vah. Hello'yu sikmiş ha. Lan bir amına koyuyorum bak. Gelme bir gelme gelme bir gelme. Yoha, sen Süpermen misin? Amına koyayım, sen Süpermen misin? Sütmen misin lan sen? Doğru söyle. Süper güçleri falan mı var? Göt. Easy. Aha lan takamadım. Onu oha var ya, tam mantığı anladım. Tamam, yine aynı şekilde yaparım ya. Basit. Şimdi birincisi. Taktım mı lan? Ha vallahi taktım. Yukarı çıkıp. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ya ben seni hala çeviremedim mi? Oğlum. Ama oha ya. Bir azıcık daha kutu keseceğim ben. Mesela şu. Bu kutu sayılır mı? Sayılır. Bu da kutu sayılır. İçeride hiç kutu falan var mı? Oo, içerisi kutu cenneti mübarek. Bak buna.
Professor McFarland?
Bak bunu da.
Yes, what is it?
Birader bak.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Alabileceğimin hepsini alıp uçacağım.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Ananı bacını. Açabiliyor muyum seni hala? Hala mı açamıyorum oğlum seni? Hello neighbor yarram ye. Hello neighbor yarram ye. Koy bunları buraya. Koy bunları buraya. Aa yarram ye. Bak hayır. Dökmüyorsun onu. Ananı sikeyim. Ya aşağı mı düştü bir de? Ya hello neighbor ya. Ananı sikeyim. Orada oyuna küfretmiyorum. Bu soktuğumu karakterine küfrediyorum. Yanlış anlamayın lütfen, bana dava açmayın. Ey yo! Köpek ölmüş vah vah vah. <laughs> Yani sürekli aklımda o şarkı var benim. Hop. Lan ne oluyor? Gel sen bakayım. Hop. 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 Ya ama oha ya. Topla bunları. Kaçarım. Biliyor musun lan sen hala? Benim yukarıya çıkıp o vanayı bir sökmem lazım yerinden. Ya hello neighbor ya. Senin ben piksel altını sikeyim. Hello neighbor. Senin ben genişliğini sikeyim koca göt. Oha adam havada yürüdü amına koyayım. Ne kadar oldu? Kayıt ne kadar oldu? Amına koyayım 10 dakika olmuş kayıt. Al bunu. Al bunu. Al bunu.
Ne kadar büyümüş. Ha ha. Bak gelme. Ha tamam. Tamam seni de bir alalım. Artık tırmanabiliriz buraya. Da önümü göremiyorum. Aha yaptım lan sonunda. Ay. Allah beni burada yiyorsa götürme. Oha! Yukarıdayım man. Oha ne oluyor? Kaç. Lan ya kaçtım sandım bir an. Lan bir an kaçtım sandım. O kadar mutlu oluyordum ki. Bilin speedrun yapmıştım amına koyayım. Amına koyayım, daha önünü göremiyorsun. Sen ne komşum oldu piç. Daha önünü göremiyorsun yavşak. Bak oha lan oyundan böyle. Ha. Tamam artık yukarısının suyunun gitmesi lazım. Bak artık yukarıda suyu, oh be. Gitmiş suyu. Lan. Siktir, köpek balığı yok. Oğlum köpek balığını da mı siktiniz? Oğlum bu Hello Neighbor köpek balığını da sikmiş. Oğlum. Köpek balığı çok ahlaksızca bir teklif almış köpek balığı. O yüzden aç lan kapıyı. Tak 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 aç lan kapıyı. Oh be sonunda. Bay bay. Bu oyunda hep sarı anahtarlar hiçbir sikim yaramıyor ya. Pembe anahtarı nereden bulacağım lan ben? Normal anahtarı buldum da pembesi kaldı amına koyayım. Şimdi burası neresi? Nereye geldim ben? Nereye geldim lan ben? Aa! Bu putperestin evindeyim.
From the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Neyse bir yukarı çıkalım hemen. Bir bakalım neler varmış yukarıda.
That's great. What do you say?
What the hell? Ne olmuş buraya amına koyayım?
Aha, indirdim onu.
Professor McFarland? Yes, what is it?
O indi, benimki kalktı. Anlayan anladı. <laughs> Niye böyle iğrenç bir şaka yaptım bilmiyorum. Aç kapıyı. Aç lan kapıyı. Lan mavi anahtar nerede? Ha şu yeminime burada.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Aç lan kapıyı.
Well, I am rather busy.
Dur bir bunların amına sok. Hadi bay bay. Lan o vana ne lan? O vana ne oğlum, sadece bunu mu kaldıracağız? Köpeğin köymüş vah vah vah. Hello'yu sikmiş ha ha ha. Kaz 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 kaz. Ha. İçinde ne var? Siktir. Aha. Üst kata, hemen üst kata. Ya baga girseydim orada ağır söverdim. Easy. Oyun çok bug'lı. Bu videoyu diğerlerine birazcık daha kısa tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bazı YouTuber'lar var ya, canlarım, ciğerlerim, sol taşağım, <laughs> sol taşaklarım böyle, canlarım, ciğerlerim, taşaklarım, babalarım, kralınız benim. Hiç öyle tabirlere gerek yok. Aa lan burası. Ne yapacağız burada? Yoksa yo, açılmamış. Sen gerizekalı mısın? Bu mu lan acaba? Evet oymuş. Hoppa.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison.
Aa, yukarıdaki şey.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
O yukarıdaki, ben nereye gitmiştim az önce? Burası mıydı? Evet. Burayı donduracakmışız onunla. Yeni anladım da benim vanam.
Yes, what is it?
Ya
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
vanam orada kaldı benim ya.
I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Buradan beni Azerbaycanlar arası. <laughs>
I'm going to move right along the McGregor.
Bak Azerbaycan'dan gelirseniz Erem. Bak bak buraya gelip altıma kutu kutu koya koya oraya çıksam ya, oyunun bug'ını bulsam ne yaparsın?
I haven't gotten around to already.
Ne kodum sana? Oyuna cheat yaptım diyelim. Ne yaptın bu çocuğu?
Yeah. Like why?
Ya ben bir kurtulamadım şuradan. Ya yemin ediyorum boru adam gibiyim ya. Boru sapı gibiyim. Boru sapıyım ben artık. Dur.
Mac, why do you...
Ya al beni, al beni. Her zaman gelirsin bulursun benim kokumu. Şimdi de bulsana piç.
Birader ya. Köpek.
Yes, what is it?
İnşallah köpek balığı burada olmaz.
My name is Ellis, and this is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
The Vina, the Vina.
I'm rather busy.
What the ha?
I'm going to move right along.
Hop. Ne kadar kayıt süresi oldu? 15 dakika. Daha fazla uzatır mıyım bilmem. Of, Spider-Man yeme şükür. Ananın amına Spider-Man. Bugünlük videonun sonuna geldik. Biliyorum 15 dakikalık bir video oldu. Ya işte bugün de kısa tutacağım videoyu, daha da çekmeyeceğim. Çünkü bir günde iki video çekiyorum bildiğiniz gibi. The Vina, The Vina. Oh, ya oyunu bug'a mı soktum yine? Oyunu amına kodum Hello Neighbor'a. Al bunu dürdük ananın amına sok. Hop. The Vina, The Vina. Dur lan, seni en fazla ne kadar yukarıya fırlatabilirim? Göklerde kal. Oha lan. Ben ne kadar zıplayabiliyorum? Mübarek Cristiano Ronaldo ya. Bak bak bak. Bak sen kafanla kırabiliyorsun, ben kıramıyorum. O nasıl? O nasıl bir şey yani? The Vina, The Vina. Kapa lan şuraya. İt dayı. İt dayı. Hadi. O yerde. Aa, muz. Yerde muz var. Az siktir. Al bunu. Tam kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Hiç böyle kırmızı anahtarı bulacağım da. Onu yapacağım da. Bunu yapacağım da. Yok. Hello Neighbor götümü sikti de. Yok kardeşim. Alacağım onu, şuradan kaçacağım. Mal, enayi, özürlü piç. Oha lan. Kodumun özürlüsüne bak. The Vina, The Vina. Bir de hangi salak tuvaletinde sıçan Lego adamın eline şu levyeyi verir? Bu çocuğu ben Tamam, alalım şu levyeyi. Ya levyeyi niye alamıyorum? Alam buna. Oğlum ne oluyor? The Vina, The Vina. Neyse, videoyu burada bitirelim. Hepinizi seviyorum canlar. Video amına koyayım. Şu an video 20 dakika ama siz 18 dakika göreceksiniz. Çünkü bayağı uğraştım video için. Hepinizi seviyorum ve bay bay.